Evet, Unity yüz birin bu bölümünde oyunumuzun sesini slider'la azaltıp artırmayı öğreneceğiz. Öncelikle bir adet boş obje oluşturuyorum. İsmini e, müzik player, müzik oynatıcı koyuyorum. Buna bir komponent ekliyorum. E, audio source komponentini ekledim buna. Bunun konumunu resetliyorum. Muff-, Muffin Man adlı bir, e, sesim, ses dosyam var burada, background ses dosyam. Onu audio clip'e getirdim. Volümü birde. E, bunun dışında bir adet ekranımıza ekleyeceğimiz slider'ı oluşturuyoruz. Şöyle bir buradan bakalım. Slider sol altta şu an gördüğünüz gibi. Öncelikle canvas'ı ben şöyle bir scale with screen size yapıyorum. Yani ekran boyutuna göre, eee, boyutlandırılsın. Slider'ımızı da şöyle Alt ve Shift tuşlarına basarak ortaya getiriyorum. Ayrıca, eee, şu değeri şimdilik bir yapıyorum. Tamamdır. Şimdi, eee, kodumuza geldi sıra. Music Player scriptimize tıklıyorum ve başlıyorum. Evet, kodumuzda şu an sorun gözükmüyor. Kodumuz bu. Kısa bir kod. Açıklama kısmına, e, link eklerim. Kodun bulunduğu bir link. Şimdi bu Music Player scriptimizi buradan Music Player, e, objemin üzerine sürükledim. Buradan slider'ımın üzerine tıklıyorum. En alttaki On Value Change'deki artıya tıklıyorum. Music Player'ımı sürüklüyorum. Function'lardan Music Player Set Volume, e, fonksiyonunu seçiyorum. Ekranımı şöyle bir kaydettim, sahnemi. Şimdi bakalım çalışacak mı? Evet, gördüğünüz gibi ses sesi a- şu an tamamen kıstım. Şimdi arttıracağım tamamen. Evet, bu dersimizde bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yardımcı olduysam ne mutlu bana. İyi günler diliyorum.